Merhaba, ben Yeliz Çamkömürü, numaram 213 251 064, sayısal mantık laboratuvarı proje ödevini göstereceğim. 70 yok 4026 entegresi, buton, ikili 7 segment katot, ortak katot, buton 4026 yine. Bu da 555 timer. Jumper kullanacağım. Sonra burada da 2 mikrofarad ve 1 mikrofarad. 10 kilo ohm dirençten 3 tane, bir tane de 100 kilo ohmluk direnç kullanacağım. Başlayacak olursam 4026, evet, bununla başlıyorum. Önce bunun birinci bacağına eksiye, sonra dördüncü ve sekizinci bacağına artı. Şu bağlantılarını yaptım. Sonra 10 kilo ohmluk direncin bir tanesini şu şekilde bağlayacağım. Sonra da 555'in ikinci pinine. Sonra ikinciden yine bu butonun artı ucuna, sonra butonun eksisini de şu şekilde bağlıyorum. Sonra 6 ve 7'yi bağlıyorum burada. 5, 6, 7.
Sonra 6 7'ye diye bir tane daha 10 kilo ohmluk dirençle. 6 ve 7'yi bağladım noktaya. Sonra 1 mikrofaradlık kapasitör. 1 mikrofaradlık kapasitörü şu şekilde bağlayacağım. Kısa ucunu eksiye. Sonra bunu da yine 6 ve 7'ye bağlayacağım. Daha sonra semi segment bağlantılarına geçeceğim. 13 ve 14. bacağı eksi. Buradan 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 13 eksiye bağlıyorum. Daha sonra 4026, birinci 4026 entegresiyle 7 segment bağlayacağım. Bunun bir önce 4026 ile şeylerini vereyim. 3. ve 6. bacağına eksiye, pardon artıya, 3 artı, 4, 5, 6, bu da artı. Sonra B'nin de 3'ü ve 6'sı artıya. Sonra 2 ve 8 de eksi.
Buna geçelim. 7. bacağına G1'e şu şekilde gösterirsem. Buradaki bunun 7. bacağına G1, yani G1 nerede? 17. 17 buranın. 17'ye. Sonra 6. bacağına F1'e. F1'de 18 oluyor. Sonra 11. bacağına 9, 8, 9, 10, 11. Kaç bir? Evet, 11. bacağına da E1. E1'de birinci oluyor. Sonra 9. bacağına D1. D1 neresi oluyor? 2. Sonra 13. bacağını C1'e bağlayacağım. C1 3. 3'ten 13'e. 9, 10, 11, 12, 13. Sonra 12'ye bağlayacağım. 12'yi de B1'e. B1 neresi oluyor? 15 oluyor. Kaçı? 12, 9, 10, 11, 12. B1 miydi? B1 15. 17, 16, 15. Sonra 10. bacağını bağlayayım. O kaldı sadece. 10. bacağını da A1 yani 16. 18, 17, 16. Şuraya bağlayayım. Sonra aynı işlemleri 4026'nın B'sine de yapacağım. 7. bacağını buradaki bunun 7. bacağına G2. G2 nerede? 7'de. Yani şurası. Sonra 6 F2.
İkinci 4026 entegresini de birinci de E1, E2 gibi şeylere bağladığımı, bunda da E2, hayır, E1, D1 gibi, bunda D2, E2 gibi olanlara bağladım burada datasheet'e bakıldığında. Sonra 100 kilo ohmluk direnci eksiye bağlıyorum bir ucunu. Sonra bu kaçlık? 2 22 mikrofaradlık kapasitörü de eksi ucunu eksiye, kısa ucunu eksiye pardon. Sonra bu ikisinin bağlantısını yapıyorum. Yani 22 mikrofaradlık kapasitörle 10 kilo ohmluk direnci birbirine bağlıyorum. Çünkü ikisiyle bağlantılar kuracağız. Sonra bunlardan aldığım biraz şey oldu. Bunun ikisini tekrar düzgün bağladım. Sonra bunlardan bir tanesinden ucundan alıyorum. Sonra 555 timer'ın 3. pinine 1, 2 bağlıyorum. Sonra bunlardan bir tane daha alıyorum. Bunu da 4026'nın birincisine. 4026'nın birine. Sonra birinci 4026'nın birinci pininden 4026 ikincisinde 5. pin 1, 2, 3, 4, 5. pine bağlıyorum. Sonra başka kaldı mı? Reset butonu, bu baştaki reset butonu, bu da sayma butonu. Reset butonunun da sağ üst, yani şu altına Artıya, sonra eksi ucunuysa bir tane birinci 74'ün 15'ine, sonra bir tane de 74'ün V'sinin 15'ine bağlıyorum. Sonra bir tane de 10 kilo ohmluk direnç alıyorum. Bunu da boş bir yere bağlıyorum. Bunu da yine 15. bacaklarına entegrelerimi bağlayınca bağlantılarım bitmiş oluyor. Ne yaptım ben? Hı. Önce B 15, sonra A yetişmiyor ki. 15 böyle bağladım. Şimdi pili taktığımızda çalışması lazım. Yani bir yanlış yapmadıysam. Burada eksik bir yeri var. Buradan buraya bastığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 diye sayıyor. Buna bastığımda ise resetleniyor. Burada bir şurasına eksik çıkmış. O yüzden burada da göstermek istiyorum. Bilmiyorum. Şu an tekrar baştan yapmak istemediğim için. Burada hazır vardı bir tane. Burada da aynı şekilde basıp gösterdiğimizde reset butonu. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bu şekilde. Burada da bastığımızda tekrar sıfırlanıyor. Yani ben kronometre yaptım aslında, stopwatch. Bunu da 4026 ve sayıcı entegresiyle up down counter gibi bir sayaç yaptım. Deneyim bu kadardı. Teşekkür ederim.